Yarın seçim olsa hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
A K Parti'ye veririm. Neden? Çünkü hayat pahalılığı var. Gerçi de her şeyde bol. O bakımdan yani A K Parti'ye veririm yani. Sıkıntı yok yani.
Tomarza Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Memnunuk. Allah için iyi çalışıyor yani. Doğru söyleyeceksin. Güzel de çalıştı yani. Buraları ne o yaptı yani. Ön- Önceden bir şey yoktu yani burada yani. Memnunuk yani şimdilik yani.
Kayseri milletvekillerini tanıyor musunuz?
Vallahi pek onu bilmem yani şimdi yalan mı söyleyeyim.
Peki e, mevcuttaki milletvekillerinin değişmesini ister misiniz?
Tabii bazıları değişsin diye iyi olur yani. Değişirse iyi olur tabii mesela. Ki kendi ülkemizin işi yani faydalı olanlar değişsin yani. İyi olur. C H P'ye oy kesinlikle vermek yani. Dünya dünyaya geçse vermem yani. Yerine göğe ne kadar uzak, o kadar uzak vermem. Niye diyeceğim? P K K ile bir. Meral Akşener olsun, öbürü olsun. Kesinlikle vermem yani. Ben kendim vermem, başkasını bilmem yani. He.
Teşekkür ederim. Size şöyle kartımızı verelim.
Bir şey değil.
Görüntünüzü.